Şimdi örtüm. Gal galoşum yanımda zaten. Fincanlarım, terliğim bakayım. Tamam. Burada her şeyim burada hazırım.
Abla hadi geç kalıyoruz.
Geldim hazırım.
Dalga geçiyorsun değil mi?
Allah Allah. Madem gelmemi istiyorsunuz başka türlü girmem ben o eve.
Yoğun bakıma gitmiyoruz, kız istemeye gidiyoruz.
Sen bizi rezil mi etmek istiyorsun Safiye? Yani çıkar çabuk onları. İnsanlarla dalga geçer gibi. Çok ayıp.
İyi madem tamam gelmiyorum hadi gidin siz.
Bak ya inadıma yapıyorsun değil mi?
Ne yapayım? Allah Allah. Gideceğim evlerine mikrop kapacağım sonra.
Dedem titiz adamdır. Siler süpürür her gün.
Hadi canım sen de. Gömleği ütüsüz adamın temizliğine güvenmem vallahi kusura bakma.
Ya hadi çıkalım bir an önce halledelim şu işi benim daha fazla sinirim bozulmadan hadi.
Ablam ne yaparsa yapsın. Sanki vermeyecekler İnce ablayı.
Hop hop. Hayırdır? Sen niye giyindin bakayım üstünü?
O da bizimle geliyor. Ailecek gidiyoruz. Usul böyle.
Oldu baba oldu. Bayramı da çağıraydık.
Neyse tamam ben gidiyorum önden.
Git de bir evi havalandır bari. Kokuyordur içerisi şimdi.
Abla ne kadar iyi yapmışsın. Ben de mi giyseydim şundan ya?
Elli kere söyledik sana şov yapacağına lafımı dinleyeydin.
Doğru.